Evet, En-Nesyri Ferdi, Ederdo, Harry Kane. Arkadaşlar e, futbol, e, hemen video açılışını yapayım. E, futbol e, videomuza hoş geldiniz. Raphinha ver ver. Evet, sik gibi bokum gibi pas verdim. Bokum gibi. Of. Ya oğlum bak yine sik gibi pas verdim en sonunda. Alın. Ya Resulallah, ara pasa basarsak götüm artık. Harry Kane koş ve kaptırdı. Of. Bak Raphinha az önce kaptırmandan şöyle gol atmak için aferin. Pozisyona bir bakmak istiyorum. Nasıl gol atmış. Bak Raphinha, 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 Raphinha. Ben de düz vurar sandım, düz vurmadı. Neyse. Arkadaşlar eğer videoya elli bin like gelirse elli bin like havada bulut elli bin like umut. Kanka nasıl elli bin like gelecek ya? Bak avansı bırakayım mı? Heh. Bak bir iki işi aldı galiba. En-Nesyri da En-Nesyri'nin golü sayılır. Harry Kane'in asisti. Neyse. Hadi En-Nesyri, En-Nesyri, En-Nesyri. Verdi Harry Kane. Ya Harry Kane ya. Ama çok güzel gitti ya. Şimdi şuna pas vereceğim. Hadi ya oğlum biraz çok bende sandım. Ama şimdi bende. Raphinha vermiş En-Nesyri. Evet ya oğlum. Penaltı mı verecek, vermedi. Penaltı verecek bana.
Şu anda
Ya Resulallah.
Of, çok fena bir faul yaptı da. Ay, o Allah'tan sakatlanmadı. Of, bunu gördünüz mü? Bak bu gol şimdi bakın. Bakın aldım Harry Kane. Harry Kane. Of. Tam on ikiden atmış burada. Sağ üç köşeden atmışım. Sağ üç köşe. Sağ üst köşe. Hatta doğru söyledim sonunda. Harry Kane aynı gol gelir mi? Bu sefer daha uzakta. Abi. Enes Enes ya. Adama çarptı ya o yüzden. Adama çarpmazsa En-Nesyri ile mükemmel bir gol. Bak şöyle vurayım. Adam çalımlıyor oğlum beni. Aa kırk dokuzuncu dakikada bitti bu arada. kırk sekizde bitti saat. Adam gördünüz mü? Bir sola gitti, bir sağa gitti. Bir sol, bir sağ, bir sağ, bir sol, bir sol, bir sağ. Artık paslaşma. Yorşulu. Hiç böyle kaydılar mı? Çok iyi, önüm boştu ya. E dörde bari Serhat. Ya olur diye düşündüm. Sizin için bir kere çok uzaktan deneyeceğim. Aldın mı? Genelde net gol pozisyonuydu. En-Nesyri ile bakın çizgi geçmeden denedim ama olmadı. Of. Ama on ikiden çok uzaktan bak şuradan falan bir gol attım Harry Kane'le. O harbiden size, size layıktı. Ama ondan daha iyisini atmayı deneyeceğim arkadaşlar. Mesela Mbappe'ye güveniyorum. Güveniyorum işte ya. Vay saygı yapsın. Mbappe'ye güveniyorum. Bakın şuta bakın. Atabilirdim ama Mbappe'ye ben güveniyorum. Hem de daha uzaktan. Daha da uzaktan. Ama keşke o tam on ikiden girseydi. Daha iyi olurdu.
Bu, bu diğerinden daha iyiydi arkadaşlar. Bu, bu diğeri de bu gel, diğeri de sizin için gelsin. Bu da si, az önce attığım da sizin için gelsin, tamam mı? Ama arkadaşlar şimdi attım daha fazla gelsin. Bakalım bir daha atabilecek miyim? Ee, olmadı. Ama çok iyi ya. Of, iyi ya. Hadi gel buraya. Ya hayır çıkmıyor ya, çıkma çıkma. Ne atacak bana? Ben dedim. O yüzden tuttum lan. Emre. Böyle bakmanız lazım bakın. Emre daha da uzaktan attım. Hem de tam on ikiden atmışım. Şimdi pozisyonu izleyin. on ikiden atmışım. Oğlum acaba roşa da çekmez, çekermiş. Ya bir şey değil mi? Ben beş on dakika önce arkadaşlar. Şimdi ben size tekrardan bir video çekiyordum, tamam mı? Ee, videoyu çekiyordum, tamam mı arkadaşlar? Ee, orada kanka bir roşa da çektim, tamam mı? Bir de o roşa da şey dışarı kaçtı. Şuradan dışarı kaçtı, tamam mı? Ben de kayıt açık diye of niye filan seviniyorum, tamam mı? Sonra videoyu bitiriyorum, tamam mı? Bir bakıyorum kayıt kapalı. Sonra e, o kadar <laughs> emeğim boşuna gitti ki. Tekrardan açtım. Acaba bir daha roşa da çekebilir miyim? Şunu tutacağım. Ah bebeğim uyandığın gibi. Ya anla. Anla ki. Küfür etmeyeyim. Ama buna verecek. Vermedi. Vermedi ama fuallendi. Elleri havada. Ufi kafada. Oğlum nasıl? Of, Enes mükemmeliyetçi. Mükemmel bir goldü.
Abi faul mü? Sarı kart. Yeah. Orada kırmızı vermedi. Kırmızı verme imkanı vardı orada. Nasıl faul yapmışım? Ya abi değmemiş bile ya.
Substitutions taking place.
Ben şu oyuncuyu tutma.
Six added minutes has been indicated.
Hadi altı dakika verdi. Koş En-Nesyri. En-Nesyri. En-Nesyri avantajı bıraktı ve gol. Kim attı? İlkin. Harry Kane bir gol mu? Aa, bu çok uzaktan oldu arkadaşlar. Bakın. Bu da uzaktan oldu. Bakın bak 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 bak. Ee, yakınmış yakın. Arka oyunu salacağım bu arada. Attığı gibi şey olacak çünkü. Gördünüz mü? Neyse arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bye.